Merhabalar, selamlar. Ben FileOrbis'ten Gizem Bircan. FileOrbis'te Türkiye ve Azerbaycan'dan sorumlu satış direktörüyüm. Biz FileOrbis olarak kurumsal dosya yönetimini verimli, güvenli ve merkezi bir hale getiren bir içerik yönetim platformu sunuyoruz müşterilerimize ve kurumlara. Türkiye'de ve globalde sektör bağımsız 250'den fazla kurumsal müşteriye referansa sahibiz. Sektör bağımsız diyorum çünkü artık datanın, verinin her sektörde kıymetli olduğunu biliyoruz zaten. Biz FileOrbis olarak kurumlarda kullanıcıların dosyalarını depolayabildikleri, paylaşım yapabildikleri, erişebildikleri bir ortam sunarak tüm bu aksiyonlar alınırken güvenlik katmanlarının, güvenlik politikalarının devreye girmesini sağlıyoruz. Bu noktada da bu alınan aksiyonların aslında güvenli bir şekilde alınmasını ve arka planda anlık olarak loglanıp raporlanabilmesini sağlıyoruz. Dosya ortamlarına ve diğer sistemlere entegre olarak veri hareketliliğini kontrol ediyoruz. Tüm bu entegrasyonlarımız sayesinde de verinin hareketliliğinin verimli ve güvenli bir hale gelmesi noktasında yine kurumlara birçok fayda ve avantaj sunuyoruz. Günümüzde herkesin ve bizim de en heyecanlı olduğumuz konulardan biri olan AI noktasında da FileOrbis olarak AI destekli ürünlerle çözümümüzü geliştirerek AI enabler olma rolünü de üstlenmeye başladık. Bu anlattıklarım kapsamında müşterilerimize, çalıştığımız kurumlara modern iş dünyasında güvenli dosya paylaşımı, veri yönetimi ihtiyacına yönelik yenilikçi çözümler sunabiliyoruz. Ne zaman isterseniz daha detaylı bilgi almak için bizlere ulaşabilirsiniz.